إلهي يا مقيم يا عظيم، إلهي يا رحيم يا كريم، إلهي يا قديم يا عليم، إلهي يا حليم يا حكيم، إلهي يا حليم يا حكيم.
Selamünaleyküm. Kur'ancılığı duymuşsunuzdur. Bu düşünce Türkiye'de mealcilik, hadis inkarcılığı gibi farklı isimlerle de anılıyor. Aslında bu mesele ilk kez Türkiye'de, hemen hemen ilk kez diyeyim, Ercüment Özkan'la, iktibas çizgisiyle biraz daha duyulmuştu. Kur'ani düşünce, hadislerin dinin kaynağı olmadığı, dinin tek kaynağının Allah'ın kelamı olduğu düşüncesi. Ancak belli bir süre sonra işin içine giren farklı karakterlerle şu an Kur'ancılık ilk günkinden çok farklı bir pozisyonda. Hakeza nasıl Hristiyanlık İsa'nınkinden çok farklı bir pozisyondaysa, Yahudilik Musa'nın, Davud'un, Süleyman'ınkinden çok farklı bir pozisyondaysa, Kur'ancılık da aynı o şekilde bambaşka bir yere geldi. Bu işin ilk ortaya çıkaranı Ercüment Özkan'dır demiyorum ama Türkiye'de ilk dile getirenlerden birisi olduğu için onun ismini zikrettim. Ancak bugünkü Kur'ancılar maalesef bu davetin önünde bir engel teşkil ediyorlar. Bu dinin manevi yönünü, ibadetlerin önemini, ibadetlerin şekilsel boyutlarını, dinin ana mesajı olan tevhidi tamamen es geçerek kendilerine aslında oyun oynayabilecekleri bir alan keşfetmişler. Kim bu adamlar? Aslında dışarıdayken modernist, seküler, batılı düşünceye sahip, dini çıkarları doğrultusunda kullanmaya müsait bir aparat olarak gören insanlar. Hepsi böyle mi görüyordur bilmiyorum ama ben bilinçaltlarında kesinlikle böyle bir olgunun var olduğunu düşünüyorum. Yani bir batılının yanına gittiğimiz zaman, bir ateistin, bir deistin, bir din düşmanının yanına gittiğimiz zaman ona bu işi sevimli bir şekilde gösterelim. Aynı zamanda da İslami camiadan da kopmamış olalım. Yine kendimize Müslüman diyelim. Mahalleden dayak yemeyelim ama sekülerin, eşcinselin, laiğin, kemalistin yanına gittiğimiz zaman onun yanında aşağılanmayalım. Bu ezik psikolojisiyle ortaya çıkmış modernist Kur'ancılık bugün Kur'an mesajının önündeki en büyük engel. Ezik psikolojisiyle ortaya çıkmış, kendisini seküler, laik topluma kabul ettirebilmek için Kur'an'ı kendine kalkan yapan bu sapkın düşünce maalesef şu an Kur'ancılık denince akla gelen düşünce. Halbuki bu Kur'an mesajına tamamen ters. Öncelikle Kur'an'ın ilk mesajı tevhiddir. Allah dışındaki bütün otoriteleri reddetmek, yalnızca tek otorite olarak Allah'ı görmek. Hayatımızın tek öznesi olarak Allah'ı görmek. Ona itaat etmek, ona kölelik yapmak, ona kulluk etmek. Kur'an'ın ilk mesajı bu. Bütün peygamberlerin ilk mesajı bu.
Biz sana ve senden öncekilere şöyle vahyettik. Allah'a iman edin ve tağutu reddedin, tağuta küfredin. İslam'ın, peygamberlerin, Allah'ın dünyaya, insanlara zikir olarak, hatırlatma olarak gönderdiği ilk mesaj bu. Ancak modernist Kur'ancılığın, Kur'an'ın ilk mesajı olarak tanıttığı şeyler tamamen Sünni düşmanlığı, tamamen önceki bulundukları geleneğe düşmanlık eden, niye buna düşmanlık ediyorlar? Çünkü yıllardır bu ülkede doksan yıldır, yüz yıldır Kemalist bir rejim var. Mustafa Kemal'in kurduğu, devam ettirenlerin de bunu din düşmanlığı olarak devam ettirdiği, İslam'a ait ne kadar değer varsa bunlara saldırı pozisyonunda oldukları bir düşünce var. Eziklik psikolojisiyle adamlar gelenekte ne varsa reddetme yoluna gitmişler. Namazı inkar etmişler, Kabe'ye put demişler, hacca konferans demişler, el kesmek yoktur, zina edene başka bir ceza verilir, işte tarihselciler, marihselciler, hükümleri değiştirebiliriz. Eşcinsellik aslında doğuştan geliyorsa bu kötü bir şey değil. Bunu söyleyenler oluyor. Evet, gerçekten söylüyorlar bunu. Hatta bazı densizler kalkıp diyorlar ki ya işte İslam'ın içerisinde eşcinselliğin doğuştan gelenlerine bir kapı aralayalım. Onlar da bir nikah çeşidi kıysınlar. Bunu diyen sapıklar dahi var. Şimdi bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda Kur'an mesajını bu kadar tahrif eden adamın içerisinde Kur'an'ı insanlara götürdüğümüz zaman illaki adamlarda bir ön yargı oluyor. Bir Sünniye Kur'an mesajını götürdüğün zaman Sünni sana diyor ki ya kardeşim bana neyi getirdin? Kur'an hükümlerini tahrif etmeyi mi? Muhkem ayetlere mecaz, teşbihli anlamlar giydirmeyi mi? Bana neyi getirdin? Tesettürsüz gezmeyi mi? Bana neyi getirdin? Namazı, orucu, zekatı, haccı inkar etmeyi mi? Adamlarda inanılmaz bir ön yargı oluşmuş. O yüzden Kur'an mesajını birine götürmek istediğimiz zaman önce bir o ön yargıları kırmamız gerekiyor. Önce hayır kardeşim, Kur'an mesajı bunların anlattığı gibi değil. Bunlar Kur'an mesajını tahrif etmişler. Onlar diyorlar ki aklımıza uymayanı tevil ederiz. Ona mecaz manalar giydiririz. Gideriz kelimenin bir sürü onuncu, beşinci, yirminci anlamlarını toplarız, getiririz, ayete yapıştırırız. Bu işi sekülerlerin, laiklerin, modernistlerin seveceği bir hale getiririz. Hayır, din bizden böyle bir şey istemiyor. Kimseye Kur'an'ın mesajını değiştirerek, Kur'an'ın hükümlerini değiştirerek sevdirmek zorunda değilsin. Sevmeyen sevmeyebilir. Benim aklım Allah'tan daha iyi çalışıyor diyenler bir süreye kadar oyalansınlar. Bizim aklımız aslında bütün insanların aklı kendisinden daha üst bir varlığa itaat etmeye meyillidir. Mesela sokakta yürüyorsunuz, bir polis sorgusuz sualsiz bir tane adamı vurdu. İnsan aklı şöyle mi düşünür? Ya işte adamı vurdu, bu polis çok zalim. Hayır, dersin ki polisin elinde bir bilgi vardı. Belki adam canlı bombaydı, bomba patlatacaktı. Üzerinde kimyasal bir silah vardı. Onu o anda etkisiz hale getirmek gerekiyordu toplum güvenliğini korumak için. Polisin elindeki veriye güvenirsin. Bizim ilahımız öyle bir varlık ki var olmuş, hali hazırda var olan ve gelecekte var olacak her şeyin bilgisi onda. Var olan ne varsa o yaratmış. Tüm bilgi ona ait. Böyle bir varlığa güvenmeyeceğiz de İnsana şah damarından daha yakın olan, toplumun sosyolojisini, psikolojisini, tarihini en iyi bilen bir varlığa güvenmeyeceğiz de falancanın filancanın aklıyla, bazı çıkarımlarıyla, kıt bir veriyle ortaya koyduğu yorumlara, fikirlere mi güveneceğiz? Hayır. Allah'ın hükümleri doğruluk ve adalet bakımından tas tamamdır. Allah en mükemmel hüküm koyucudur. O bir hüküm verdiği zaman emin olun sizin ne mal olduğunuzu bilerek hüküm veriyor. Bize en uygun hükümleri veriyor. Ve bir hükmü değiştirmek istediği zaman veyahut onu unutturduğu zaman ya bir mislini gönderir ya da daha iyisini gönderir. Ama o göndermeden, o bir hükmü değiştirmeden bizim onu değiştirmeye hakkımız yok. Gelin de bunu modernist, seküler, tahrifçi Kur'ancılara anlatın. Kur'an mesajını doğru bir şekilde insanlara götürmek zorundayız. Kur'an mesajı insanlara ilk giderken, ilk başlarda bu davetler yaparken ehli sünnet savunmasızdı. Bu tarz sapıklar ortada olmadığı için herhangi bir mazeretleri yoktu. Kur'an mesajıyla karşılaştıkları zaman neye uğradıklarını şaşırıyorlardı. Hakikati gerçekten tam manasıyla görebiliyorlardı. Ya teslim oluyorlardı ya inkar ediyorlardı. Fakat şu an teslim olmak isteyen insanların önünde bu modernistler öyle bir barikat kurmuşlar ki bırakmıyorlar insanlar iman etsin. Dini maneviyattan kopuk, tamamen akademik bir tartışma alanı haline getirmişler. Meleklerin cinsiyetini, Ashab-ı Kehf'in sayısını tartışan dangalaklar gibi bunlar da kendilerine yeni konular bulmuşlar ve bunları tartışıyorlar. Bu dinin asıl esaslarını unutmuşlar. Tevhide davet etmiyorlar. Bilakis tevile davet ediyorlar insanları. Hüküm yalnız Allah'ındır. Ancak bu insanlar hüküm bizim aklımızın yaptığı çıkarımdır diyorlar. Bu sebeple kardeşler, öncelikle Kur'an mesajına karşı insanların zihinlerindeki ön yargının kırılması lazım ki bu mesajı insanlara götürebilelim. Bu bir girizgah gibi olsun. Devam eden günlerde bu konuyla alakalı daha fazla açıklama yapacağım ve detay olarak kim ne tahrifat yapıyor, kim nasıl sapıklıkları dile getiriyor, daha ileride nasıl sapıklıklar yapmayı planlıyorlar da şu anda buna zemin hazırlıyorlar. Hepsine tek tek değineceğiz ve şirk, küfür, bid'at ve dalaletlerin ortaya çıkmasını ve müminler tarafından bunun reddedilmesini tavsiye edeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik videoyu uzatmıyorum. Burada bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.